Çünkü az evvel söylediğiniz hukuki olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'ni felç etme teşebbüsleri devam ediyor. Burada yeni bir süreç e, yaşanabilir mi?
Cumhuriyet Halk Partisi bu meseleler meclis çatısı altında görüşülmelidir dediği günden bugüne aynı fikri tutarlılık içindedir. Komisyon AK Parti'nin tapulu malı değildir. Komisyon Cumhur İttifakı'nın değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Dolayısıyla milletindir. Ben bilmiyor muyum biz komisyondan kalkalım diye her şeyi yaptıklarını? Biz kalkalım, kendi beceriksizliklerini, kendi kötü niyetlerini, kendi içlerindeki anlaşmazlığı Cumhuriyet Halk Partisi'ne fatura etsinler. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün ifade ettiklerini ilk günden beri ben de komisyondaki üyelerimiz de söylüyor. Kardeşim çözüm diye geliyorsunuz, barış diye geliyorsunuz. Hala kayyımlar var. Hala kent uzlaşısından tutuklular var. Halen daha A İ M kararlarına rağmen Kavala, Demirtaş, Yüksekdağ, A Y M kararına rağmen Can Atalay içeride. Hem bir yandan bir hukuk oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan mevcut hukuka, en üst hukuk normumuz, toplum sözleşmemiz, anayasaya uymuyorsunuz. Bu çelişkiler A K P'nin cevaplaması gereken çelişkilerdir. Cumhuriyet Halk Partisi tutarlılık içinde doğru yerde durur. Kimsenin bunu suistimal etmesine izin vermez. C H P'nin olduğu komisyondan değil, olmadığı komisyondan korkun demiştim. Anketlerde ben bu sözleri söylediğimde C H P'nin komisyonda bulunmasına olan destek şu an üç katına çıkmış durumda. Çünkü millet C H P'nin orada bulunmasını kendisine güvence olarak da görüyor. C H P'nin oradaki haklı mücadelesini, tespitlerini ya da eğer işler yolunda gitmiyorsa bu konudaki C H P'nin duruşunu da görüyor. O açıdan pozisyonumuzda herhangi bir değişiklik yok. Ekrem Başkan'la da bu konuda aynı yaklaşım içindeyiz ve aynı hatırlatmaları yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Genel Başkan, dün Amerika'da Erdoğan-Trump görüşmesi vardı. Hem görüşme öncesi yapılan açıklamaları hem de yapılan anlaşmaları görüşme sonrası nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bağlantılı olduğu için bir çağrıyı bir kez daha yapayım. Biliyorsunuz ben Erdoğan'a mecliste yaptığımız görüşmeler sırasında meclisi Filistin için olağanüstü toplantıya çağırdığımızda da Filistin konusunda cesaret gösterilmesini, Türkiye'deki bütün liderlerin birlikte Filistin'e gitmemizi teklif etmiştim. Bunlara cevap vermediği gibi Filistin'e yukarıdan insani yardım atmayan neredeyse tek ülke bizim olduğumuzu, Kanada'nın bile gelip attığını niye atmadığımızı sormuştum. Ve Sumud filosuna Bar- Filistin'deki ablukayı kırmayı yönelik filoya mutlaka destek verilmesi gerektiğini söylemiştik. Hatta bizden de bir milletvekilinin orada bulunması için Sayın Mahmut Tanal'ın girişimlerimiz oldu ama milletvekillerinin filoya hangi partiden olursa olsun katılması daha sonra uygun görülmedi filo organizasyonu tarafından, biliyorsunuz. Ve diğer partilerden de orada hazır bulunan arkadaşlar gidemedi. Ve yine ısrarla Erdoğan'a bütün meselesinin Filistin meselesi olması gerektiğini Amerika ziyaretinde söylemiştim. Yine benim meclis kürsüsünde yaptığım çağrı ki bunu Sosyalist Enternasyonel'de de çok konuşuyoruz. İsrail uluslararası yarışmalarda olmasın. Buna bizimkiler susuyor. İspanya Dünya Kupası'na katılmama tehditinde bulundu. Filo korunsun dedim. Sumut'u koruyun dedim. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Eyüp Sultan'da Sumut filosunu koruyun. İspanya ve İtalya, ki İtalya bugün bir takviye daha yaptı filoyu korumak için. Buradan Erdoğan'a bir kez daha sesleniyoruz. Sumut filosunu korumak için deniz kuvvetlerinin harekete geçirilmesi lazım. Bu cesaretin bütün ülkeler tarafından gösterilmesi durumunda İsrail zaten herhangi bir şey yapamayacak. Oradaki insanların canını korumak için İspanya'nın ya İspanya, Filistin'den bahsediyoruz. İspanya sahip çıkıyor, İtalya sahip çıkıyor, bizimkiler sessiz. Ta Akdeniz'in öbür ucundan kalkıp geliyorlar, bizimkiler duruyor. Bizce ihtiyaç yok ama varsa Sayın Meclis Başkanı yarın toplasın meclisi, verilmesi gereken bir yetki varsa verelim ve Sumut'un korunması gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunun dışında demiştim ki Erdoğan Amerika'ya gidiyor. Trump'la görüşmek istiyor. Trump'a karşısına geçsin, Filistin'i savunsun. Netanyahu'ya kahraman deme kardeşim, bu adam savaş suçlusu de. Artık Gazze'ye otel yapmaktan bahsetme. Çift devletli Birleşmiş Milletler çözümünün arkasında dur de. Bunları söyle. Amerika dönüşü havaalanında seni ben karşılayacağım dedim. Dün gördünüz. Öncesinde sonrasında ağzından bir tek kelime Filistin çıkmadı Trump'ın huzurunda. Filistin konusu açıldığında da Trump dedi ki konu çok önemli. Bunu konuşuyoruz. İsrail'in Filistin'in elinde tutsak bulunan askerlerini, esirlerini sağ salim kurtarmak istiyorum. Buna çalışmalıyız. Trump meseleyi burasından okuyor. Bizimkinin bu meselede ağzını açıp da bir kelime söylemiyor. Ey one minute'çiler, ne olduk?
Ne olduk, ne olduk? Erdoğan masadan kalkarken, Erdoğan masadan kalkarken Trump masadan çıkmasına yardım ediyor diye tersinden Trump Erdoğan'ın altına sandalye çekiyor, mandalye çekiyor. Bundan övünemezsiniz. Aklınızı başınıza toplayın. O görüşmede Boeing'in B'si var. O görüşmede Ruhban Okulu'nun R'si var. O görüşmede L N G'nin L'si var. Ama Gazze'nin G'si yok kardeşim. Hiç utanmıyor musunuz? Hiç utanmıyor musunuz? Filistin'in F'si yok görüşmede. Bir de çıkmışlar efendim Erdoğan şöyle yaptı böyle yaptı. Ne dedim size? Ne dedim arkadaşlar? Dedim ki Junior Trump'la Trump'ın oğluyla Dolmabahçe'de görüştü. Görüşmüş mü? Görüşmüş. Trump'ın oğluna Boeing müjdesi verdi. Vermiş mi? Vermiş. Trump'ın oğluna eğer Amerika'ya kabul edilirse birçok taviz vereceğini söylemiştim. Vermiş mi? Vermiş. Ne oldu şimdi? Türkiye stratejik bir müttefikten yağlı bir müşteriye dönüştü. Görüşme bitti. Günün sonunda elimizde ne var? Günün sonunda elimizde daha gitmeden kaldırdığımız gümrük vergileri var. Hatırlayın, Amerika Trump döneminde iki bin on sekizde Türkiye'ye demir çelikte dünyaya vergi yüzde yirmi beş, Türkiye'ye elli kardeşim demişti. O CAATSA döneminden sonraki süreçte Türkiye'ye yüzde elli vergi koydum dedi. Bizimkiler Dünya Ticaret Örgütü'ne gidip şikayet ettiler ve misilleme olarak da Amerikan viskisine, Amerikan otomobiline, pirincine, Amerikan cevizine ve birçok ürüne zam yaptılar. Daha doğrusu vergilerini arttırdılar. Bakın gidiyoruz görüşmeye. Trump daha bir şey indirmemiş. Bizimki vergilerin hepsini indirdi gitti. Masaya bir şey koyayım. Hediye paketi yapmış vergileri. Emekliye para yok, asgari ücretliye para yok. Trump'ın vergilerinden fedakarlık yaptı. Bir hediye paketi fiyonk yapmış, vergileri götürdü. BOTAŞ, Rusya'dan anlaşma var. Terk etmenin müeyyideleri var. Görece Amerika'dan gemiyle L N G taşımaya göre düşük maliyet var. elli milyar dolarlık sizden doğal gaz da alacağız. üç yüz dedim, iki yüz yirmi beşini Türk Hava Yolları doğruladı. Amerika'da borsaya bilgiler veriyor. Boeing siparişi de tamam.
Öbür taraftan nadir toprak elementleriyle ilgili çalışmalar Türkiye'den bu kıymetli ve Türkiye'nin geleceği için çok önemli elementlerin Trump'a peşkeş çekilmesi noktasında hazırlıklar tamam. Nükleer enerji işbirliği Türkiye'de olana itiraz ediliyor. Nükleer enerji işbirliği yapıyor. O da tamam. Heybeliada'da Ruhban Okulu meselesi var. O da tamam. Bunun yanında ne aldın oradan gelirken? Ne aldın? Müjdelenen şeyi alıyor. Meşruiyet alıyormuş beyefendi. Diyor ki büyükelçi böyle konuşuyor diyor. Daha Amerika'da, Now'ın Amerika'da e, Fox, Fox News tutuyor, soruyor Amerika'da. Diyor ki Erdoğan'a ne diyeceksiniz burada Filistin'le ilgili? Trump Filistin'deki İsrail-Filistin savaşını çözeceğim dedi, çözemedi diyor. Bu kadar bak bu cümle. Bu cümleye Amerikan Dışişleri Bakanı çıkıyor. Dünya liderleri böyle konuşur. Gelirler beş dakika görüşmek için sıraya girerler. Yalvarıyorlar bize. Erdoğan da bu hafta görüşecek diyerek aşağılıyor. Bunu yutuyorlar. Buna ne Ömer Çelik'ten bir cevap var ne TikTokçu Hakan Paşa'dan. Susuyorlar, bunu yutuyorlar. Sonra Amerika'ya gidiyor. Barak, Türkiye'deki Amerikan Büyükelçisi diyor ki Trump akıllı adam, benim hiç aklıma gelmemişti. Erdoğan'a meşruiyet verelim, her şey çok güzel olacak bizim için. Çok iyi bir noktaya gelecek diyor. Bak say say bitmiyor. sekiz tane taviz almış. Karşısında ne vermiş arkadaşlar? Ne vermiş? Karşısında meşruiyet, meşruiyet veriyormuş. Meşruiyet milletten alınır. Seçime girersin, kazanırsın, meşru seçilmiş iktidar olursun. Meşruiyet demokratik yönetimle sürer. İçeride antidemokratik davranışlar, meşruiyet tartışmalı. Bir de daha görüşmenin başı. Meşruiyetin Habermas'a göre en önemli tanımı ne? Eşit ve adil seçimlerle seçilmiş olacaksın. Sonra da demokratik yöneteceksin. Trump ilk neyi hatırlatıyor? Hileli seçimi en iyi bu bilir diyor. Yani diyor ki memleketinde meşruiyeti yok. Kamuoyunda da meşruiyeti yok. Sonra ona, ona hani çocuk oyalar gibi Allah cezamı versin, Trump beni o kadar övsün, yerin dibine girerim. Trump gibi bir menfaatçi bu kadar menfaati temin edip sonra dönen sonra ya yapma hocam ya der. yedi yaşında kerata ya yeme, ya yeme bizi gözünü seveyim der. Her şeyi sen alacaksın, sonra bana övgü düşecek. Ben de bu övüldüğüm için Türkiye'de bir avuç T M S F'den devletin kredileriyle alınmış kanallarda şakşakçılar diyecek ki küresel lider.
Trump gibi adam bu kadar şeyi cebine koymuş. Müttefikten müşteri yaratmış. Yağlı müşteri. Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Siz bu performansı gösterecek olun. Öyle Trump'a bir buçuk sene yalvarmaya gerek yok. Üç ayda bir çağırır sizi sağmaya. Kovayı doldurdu. Kovayı doldurdu. Üç ayda bir size randevu vermezse ne olayım? Bunları verdikten sonra Trump sizi haftada bir kere telefonda bu kadar över. Bağlayın T R T habere. Ne olacak Trump'ın? Dilinde sayaç mı var? Diyor ki akıllı adam, süper lider. Ama lafın başında bak diyor sana meşruiyet vereceğim. Bu diyor bilir diyor hileli seçimi. En iyi bilir diyor. Demek ki seçiminde tartışma varsa meşruiyetin yok. Demokratik yönetmiyorsan meşruiyetin yok. Ama alırsan L N G'yi, alırsan Boeing'i, verirsen tavizi, verirsen, yaparsan nükleer anlaşmayı, verirsen nadir elementleri, adam sana ağzından meşruiyet veriyor. Barack bile şaşırmış, diyor ki benim hiç aklıma gelmemişti. Bizim diyor Trump diyor buna meşruiyet verecek. Ölke ölem. Ölke ölem. Trump mesela Erdoğan'a Kırkpınar Başpehlivanlığı için altın kemer de verebilir. Çünkü güreşmeden veriyor. Ağzından. Sana altın kemer taktım. Çok güçlü bir pehlivansın. Bunlar da yarın manşet atarlar. Başpehlivan Recep Tayyip Erdoğan. Lan Trump'ın demesiyle oluyor mu? Aklınızı başınıza toplayın. Elde avuçta ne varsa vermişsiniz. Bir şey almadan gelmişsiniz. Ondan sonra da sevinip duruyorsunuz. Vallahi Esenboğa'da bundan sonra Erdoğan'ı dedim ya, Filistin'i savunsun karşılayalım, bilmem ne yapsın karşılayalım. Karşılayanlar avutsun bakalım Erdoğan'ı. Karşılayanlar avutsun. Buyurun.
Bir de e, ittifak ortağı Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika'ya gidişi sırasında dikkat çektiği T R Ç, Türkiye Rusya Çin ittifakı meselesi vardı. Bu e, Amerika'da da soruldu Cumhurbaşkanı'na, ancak Cumhurbaşkanı'nın dönüşü sırasında yine Bahçeli'nin bir başka demeci oldu. İki yöne de bakmak lazım diyen bir demeçti. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Vallahi bu T R Ç ittifakı Türkiye, Rusya, Çin diyerek Erdoğan'a Amerika'da gittiğin kapı doğru kapı değil, bir başka kapıya gitmelisin demişti. Erdoğan orada dediğim gibi safa yattı. Gitti orada görüşmeleri yaptı. Şimdi de şöyle bir dengeleme yapıyor. Sayın Bahçeli anladığım kadarıyla daha ne desin yani, ne diyecek ittifak ortağına? Saçmaladın mı diyecek? Benim dediklerimi mi söyleyecek? Her şeyi aldın, bir şey, her şeyi verdin, almadan geldin diyemiyor.
İki tarafa da bak diyor. Oraya gittim bari buradan bir denge kur diyor. Çünkü şimdi Erdoğan hiçbir şey almadan dünyayı verip kendince meşruiyet aldığı bu süreç biliniyor. Tabii bu Erdoğan'ın hesapları. Yani benim bu konuda ne beklentim ne endişem var. Biz kendi siyasetimize, Türkiye'yi nasıl yöneteceğimize bakıyoruz ve hani böyle bir şeye gelinmesini hiç doğru bulmam. Biz bir program çalışması sonunda Türkiye'nin derin yapısal sorunlarına en etkili çözümleri nasıl ürettiğimizi çalıştık, söyleyeceğiz. Ama seçim öyle bir noktaya gelecek ki hani millet zaten bunların karşısında kimi görse ya bunlardan kötüsü olamaz deyip sığınacak. Öyle bir hale geldi. Yani buna güveniyor değiliz. Bunun için kendimiz çok sıkı çalışacağız, çok sıkı hazırlanacağız. En iyi seçim programı, en iyi vaatlerle milletimizin karşısında olacağız ama artık bu savruldukları yerden daha berbat bir duruma da Türkiye getirilemez zaten. Havuzun dibindeyiz yani.
Efendim siz meşruiyet sağlamak konusuna girdiniz ama sonrasında Büyükelçi tekrar bir açıklama yaparak biz Türkiye kamuoyu açısından değil de Amerikan kamuoyu açısından söylüyoruz.
E bir de Türkiye kamuoyu açısından deseymiş. Türkiye kamuoyu açısından meşru olmadığını millet otuz bir Mart'ta gösterdi zaten. Aldı yirmi üç yıldır kazandığı seçimlerden sonra övünüyordu. Yendim, yendim, yendim. İkinci parti yaptı. Nüfusun yüzde altmış beşini C H P'ye verdi. Ekonominin yüzde seksen beşini C H P'ye verdi. O günden bugüne de Türkiye kamuoyu hem kötü yönetimi yüzünden hem düşen oyları yüzünden yirmi sekiz buçuktan yirmi dokuz veriyor Erdoğan'a. Meşruiyet olur mu? Ama Amerikan kamuoyunun gözünde de işte hatırlatma yapıyor. Hileli seçimi en iyi bu bilir diye. Amerikan kamuoyunun gözünde de Erdoğan'ın bir değeri yoktu. Öve öve meşruiyet veriyorum diyor bizim kamuoyunda. Amerikan kamuoyuna meşruiyet verse ne olacak, vermese ne olacak? Bir lider meşruiyetini kendi ülkesindeki, kendi milletinden alacağı oylarla alır. Erdoğan da artık o noktanın çok gerisindedir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ tarafta.
Böyle mi?
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyim?
Alabilirsin abi.
Bizim küçük çekmece kadın.
Güzel.
Hep beraber.